Iğdır'da öğretmen Nihat Alçan, hobi bahçesi yaparak, uyum sağlama ihtimali olmayan birçok meyve fidanını, bahçesine dikti.
Taflan ağacımız, e, taflan ülkemizde kara yemiş ya da Laz kirazı olarak bilinmektedir. Laz kirazının denilmesinin sebebi e, meyvelerinin salkım şeklinde kiraza benzemesi ve kiraz tadına yakın bir meyve olmasıdır. Şeker hastalığına çok iyi gelmektedir. Şeker hastaları için te, e, tavsiye edilen bir e, meyvedir. Özellikle Karadeniz bölgesinde doğal olarak yetişmektedir. E, suyu çok seven bir ağaçtır. on beş metre kadar boy atabilmektedir. yedi yaşından itibaren meyve vermektedir.
Nihat Alçan, hobi bahçesinde, bölgeye uyum sağlamaz denilen birçok meyve fidanı ekti, bazılarından ürün aldı, diğer fidanların ürün verme yaşlarını bekliyor.
E, taflan ağacının yaprakları dört mevsim yeşildir, çam ağacı gibi. E, peyzajlık olarak da çok güzel bir ağaçtır. Her ne kadar Karadeniz bitkisi ise de Iğdır'ımızda bu bitkiyi de yetiştirdik. E, bölgemizde bunu da yetiştiğini artık biliyoruz. E, fındık ağacında e, ikinci yıl oldu denememin. Bu da yine kışı atlattı ve yöremize uyum sağladı. Suyu çok sevdiği için bahçemin en sulak alanına diktim. Bunlardan beş tane diktim. Bu ağaçlar beş yaşına geldiği zaman fındık veriyorlar. E, bunu Ordu yöremizden getirttim e, ve çok güzel e, uyum sağladılar. Yaprakları gayet canlı ve güçlü oldular. Ağaçlarımız hızla büyüyor. İnşallah birkaç yıla kalmaz fındıklarımızı hasat etmeye başlayacağız. Kestane ağacımız, kestanemizi de Bursa yöresinden getirdim. Ee, bu da yine yöremize uyum sağladı. Ee, kestane de bildiğiniz gibi kabuklu bir meyve olduğu için kabuklu meyveler e, biraz geç meyve veriyorlar. E, yine altı ya da yedi yaşından itibaren meyve vermesini beklediğimiz bir ağaçtır. E, yöremize uyum sağladı. Güzel de bir meyvedir. Iğdır bölgemizde yetişiyor. Ihlamur ağacımız da burada bahçemizin en ön kısmına ektim. Sebebi ise yazın ıhlamurlar çiçek açtıkları zaman çok güzel bir kokuları oluyor. Bölgemizde maalesef ıhlamur ağacı hiç bilinmiyor. Daha çok Ege ve Akdeniz kıyı şeridinde yoğun olarak biliniyor ve o taraflarda çok da rahat yetişen bir bitki olduğu için bizim bölgede tanınmıyor. Ve çoğu insanda bu Iğdır'da yetişmez kanısı vardı. Ihlamur ağacını da denedim ve ağacımız tuttu. Ağacımız şu anda dört yaşındadır. Bu yıldan itibaren ıhlamurumuz çiçek açmaya başladı. Çok güzel çiçekleri kokmaktadır. Kışın hastalıklara şifadır ıhlamur. Herkesin bildiği, sevdiği, içtiği bir şifa bitkisidir. Iğdır'da yetiştirmek isteyenlere, başka illerdeki şahıslara tavsiye ediyorum. Ekip denemelerini istiyorum. Yani bu ağacı bir denemekte fayda var. Ege bölgemizden bir ağacımız da burada. İncir ağacı, severek yediğimiz bir kuru yemişgillerdendir. İncir ağacımız erken meyve veren bir ağaçtır. iki yaşından itibaren meyve veriyor.
E, siyah bir incir veriyor. E, güzel de uyum sağlıyor bölgemize. E, susuz alanlarda da yetişebildiğini e, gördük. Bu da e, gemlik zeytini olarak ülkemizde bilinen zeytin ağacıdır. İki çeşit e, zeytin e, ülkemizde yaygındır. Ege e, zeytini vardır. Yaprağı biraz daha beyaz ya da gri renge çalmaktadır. O zeytini de denedim. O soğuğa çok dayanıklı olmadığı için maalesef tutmadı. Ama gemlik zeytini Iğdır'da çok güzel tuttu. Soğuğa çok dayanıklı bir ağaçtır. Şu anda bu ağacımız iki yaşına girdi. E, kışı atlatması onun artık e, bu yöreye uyum sağladığını gösteriyor. İnşallah beş yaşına geldiğinde zeytinlerinden bolca hasat edeceğiz. Bu özellikle çok ekonomik getirisi yüksek bir meyvedir. Bu yetiştirdiğim ürün ise, ağaç ise goji berry. Goji berry e, Türkiye'de kurt üzümü olarak biliniyor. Ana vatanı Tibet'tir. Güneydoğu Asya kökenli bir bitkidir. E, çalı grubundan bir bitkidir. Bunun küçük kırmızı ve tatlı meyveleri oluyor. E, Reçeli ve birçok kurutması yapılabilen, e, ticari değeri de ülkemizde yüksek olan bir e, meyvedir. Kuru yemişçilerde de bolca talep edilen bir meyvedir. Bu meyvenin e, hem ilkbaharın hem de sonbaharın, sonbaharın bolca meyve vermektedir. E, yıl başına kadar bundan meyve alabiliyorsanız şu anda e, geniş bir üretime geçmeyi düşünüyorum işin açığı. Ve çok küçük bir yerde çok fazla goji berry yetiştirilebiliyor. Bu meyvemiz de Iğdır'ımızda yetişiyor. Bu bölgemizde Iğdır Ovası'nda birçok meyve, meyve ve sebzenin yetişebileceğine inanıyordum. Bu amaçla da hobi amacıyla birçok meyvenin denemesini yaptım. Kendi hobi bahçemde cennet hurması, Antep fıstığı, kestane, goji berry, fındık, nar, incir ve bunlar gibi Iğdır'da yetiştiği çok fazla bilinmeyen yaklaşık sekiz ya da dokuz tane meyveyi yetiştirmeyi başardım. Şimdiki daha yeni hedefler kendime koymaya başladım. Sırada sarı kivi, gold kivi, avokado ve bunun gibi birçok değişik meyvenin de Iğdır'da yetişebileceğine inanıyorum.
Öğretmen Alçan'ın yeni projeleri arasında, sarı kivi, gold kivi, avokado, mandalina ve limon gibi meyveler bulunuyor.
Mandalina ağacı ve limon ağacı sıradaki projelerim içerisinde. Onları da inşallah en kısa sürede bahçemde yetiştirmeyi amaçlıyorum. Güneydoğu bölgesinden bir ağacımız var burada. Antep fıstığı daha çok Gaziantep'le anılan bir bitkidir. Son yıllarda Şanlıurfa Türkiye'de en çok fıstık üreten ilimiz oldu. Antep fıstığını e, ilimizde denedim. Antep fıstığı ilimizde çok güzel bir şekilde oluyor. Özellikle suyu sevmediği için e, Iğdır'da, Ağrı Dağı'nın eteklerinde susuz olan bölgeler için e, çok güzel bir üründür. E, bu ağacımızın aşılı olduğu zaman üç yılda ürün vermektedir. Aşısız olduğu zaman da beş ile yedi yıl arasında ürün vermektedir. Iğdır'ımızda fıstık hasadını da yaptık. Çok da güzel meyvesi oldu. Bu bölgede çok olmadığı için hastalıkları da yok. Yetiştirilebilecek güzel bir meyvedir.